Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age of History'de kendim yapacağım. Konseptimiz şöyle. Şu an siz göremiyorsunuz ama bir kalem çevireceğim. Kalemin yönü neresiyse oraya saldıracağım ve bir tane yanında da kağıt var. Bu kağıt, kalemi çevireceğim ve büyük, orta ya da küçük şeklinde toprakları alacağız. Hazırsanız hemencik kalemimizi çevirelim. Evet, kalemimiz e, güney miydi burası? Galiba e, güney, doğu doğu. Burası doğu galiba. Aman neyse. Burası batı neyse. Batıya hafif batı söyleyeyim. Buradan Yunanistan'a çarpıyor. Şimdi tekrar çevireceğiz. Bakalım ne geliyor. Orta geldi. Hemencik orta seviyede şeyleri alalım. Alalım mesela. Bence bu fazla oldu. Heh, tamam. O da ortadan. Ama mesela Rusya gibi bir ülkede orta en fazla yüz kadar falan. Minik ise Kırım. Direkt Kırım'ın adı. Öyle diyelim. Şimdi mikrohistori ülkesi genişlemeye devam edecek. Şimdi tekrar çevirelim. Kuzey geldi. Ama birazcık böyle ne desem tam da kuzey. Abi Rusya geldi. İnşallah tamam. Ya bir sakın mısın ya? Küçük geldi. Ama dediğim gibi Kırım bölgesini sadece alacağız. Kırım bölgesini sonunda aldım. Bir tane toprak. Abi ben şunları da istiyordum. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Bir sıkıntı oldu. Şimdi geldim. Tekrar çeviriyoruz. Allah olmadı. Y P G'ye çarpıyor okumuz. Şöyle hafif batıyla doğu, güney batı gel. Ay, güneydoğu ya da batı ise böyle gidiyor, Y P G'ye çarpıyor. Y P G'yi dur, niye sildim ben? Arkadaşlar bir dakika. Geri anlatmayacağım. Sonra tamamını yaz. Hadi çevir.
Hmm, tamamı geldi. Oh. Şükür. Sonunda bir ülke direkt yok oldu. Şu an yirmi bir ülke kaldı. Tekrar çeviriyoruz. Abi bu sefer de kuzey batı geldi. Böylelikle bir dakika. Şöyle ortayı başkentimizin ortasına tam şöyle. Abi evet, Rusya çarpıyor. Rusya ile ikinci savaşımız. Çevirdim. Abi oh, orta geldi. Şükür. Bu arada topraklar da Rusya'nın olduğu için onları hemencik yok ediyoruz. Çünkü orta geldi. Şimdi Rusya kocaman olduğu için büyük bir toprak parçası bizim oluyor. Ve şöyle bir kural var. Mesela diyelim ben Ermenistan etrafını kapattım. Ermenistan bana geliyor. Öyle. Şimdi su ortaya geri koyuyorum ve çeviriyorum. Abi ne geldi? Bir dakika. Ee, Ermenistan ya da Gürcistan. Tekrar çeviriyorum. Eğer batı gelirse Ermenistan, doğu gelirse Gürcistan. Abi batı geldi. Gir gir gir. Bekle lan, kaç toprak? Orta. O zaman başkentimi kasıyorum. Ortaya. Dört. Dört. Gürcistan'ın etrafını saracağız. Topraklarımız birazcık kötü, düzensiz olabilir. Ee, düzen takıntılar şu an videoyu içinden geçiyor. Şöyle. Çeviriyorum. Irak mı geldi? Evet, Özgür Suriye ordusu geldi arkadaşlar. Şimdi hızlıca onun topraklarını da alıyoruz. Burada bir sıkıntı var galiba. Ee, Kuzey Kıbrıs'ı sardık mı biz? Yok, su toprak. Az kaldı Kuzey Kıbrıs falan oldu. Şimdi tekrar çeviriyoruz. Suriye ve Kafkasya'ya giriyoruz en fazla. Abi Azerbaycan geldi. Tabii girmek zorundayız. Konsept.
Tamamını al dedi. Abi ya. A, Gürcistan da gitti. Böylelik. Gece Azerbaycan'ı alıyorum. Aga. Neyse, üzüldüm. Evet, Ermenistan düştüm hayattan. Eğer İran'ı alabilirsem Ermenistan nane. Bu sınırlar birazcık güzel duruyor. Çok yapmışsın değil mi? Abi bir dakika, burada bir soru sormamız gerek. Ok. Hey, şuradan geçiyor. Buradan gidip Ermeni'ye çarpıyor. Şimdi Ermeni'ye çarpıyor ama şuradan geçtiği için şuradaki toprağı saymalı mıyım? Siyah yerden geç. Aman Ermenistan. İran daha sana çok var. Abi büyük devletler bu arada ne desem alın tamamını alınca çünkü büyük sınırları da artık kontrol edemiyoruz. Mesela diyelim ben Alaska'yı aldım mesela. Şimdi gitsem Kanada'dan Kanada'ya bu ok çıksa nane. Aha. on yıl sonra bir ülkeyi saldırıyoruz. Ana. Yunanlara gidiyoruz lan. Şimdi ne yapacağız? Ya. Tam ortada durdu. Tekrar çeviriyoruz. Tamamını al dedi. Tabii ok dediğim şey kalem bu arada. Bu arada arkadaşlar ben artık yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Ama yüzümü bir saatte göstereceğim size. Böyle hatta kenarda benim yüzümün olduğu böyle şeyler olacak. Mesela şu geri yazan yer var ya. Orada benim yüzüm olacak. Öyle orada benim yüzüm, yüzümü göreceksiniz. Yani bildiğiniz beni göreceksiniz orada. Fakat eğer elli abi hatta kırk ya elli elli abone olduğumuzda yüzümü göstereceğim. Belki yüz abonede bir vlog gelir. Görülür. Yunanistan aldık. Şimdi geri çevireceğiz. Neden? Of. Aa. Aa, Anadolu'yu bıraktık. Libya'ya gidiyoruz, şuraya. Hmm, şimdi ne yapıyoruz? Tamamını alıyoruz. Abi gene o tam çizginin üstünde durdu. Aha.
Orta geldi. Ben şey geldi sandım tamamına. Şimdi orta. Libya o kadar da büyük bir ülke değil. O yüzden şu kısım var. Şöyle. Bu orta mı? Bence şuradaki tamam orta. Güzel. Anladınız galiba. Hmm, belki. Abi Suriye gelmiyor. Ben Suriye alınca çünkü Kıbrıs'ın tamamını alacağım. Abi doğuya gidiyor. Batı mı? Neyse ama ben buraya batı diyeceğim abi. Burası da doğu. Çünkü yani olmuyor. Okun yönü şu an şu tarafa doğru gidiyor yeminle. Şöyle bir ağacı başkentten bakınca İtalya'ya gidiyor. Abi Roma'nın seferi var. Ee, bir dakika lan. Ortada durdu bu da. Aha. Aha gir. Gir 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 tamam. Oğlum ben Fatih Sultan Mehmet mi olacağım? Ay Fatih Sultan. Kaiser ünvanını alan YouTuber. Kaiser abi. Bu arada dalga geçiyorum ama. Güzel oluyor ha. Geliştirdik bayağı bu bölüm. Abi bayağı buraya kadar geldik. Gelin e, bir şey diyeceğim. Fethettiğimiz yerlere başkentimizi koyalım. Mesela diyeyim İtalya'ya aldık tamamını. Artık yeni başkentimiz İtalya ve okumuzu oradan çevir. Çünkü iki bir de Anadolu'nun etrafındaki yerlere gidiyoruz. O bu arada şöyle bir sınırlara baktım da biz ne yapmışız? Güzel duruyor bu arada sınırlar, kötü değil. Şimdi burada kötü bir şeyimiz var. Ee, minik ülkeleri sileceğim. Çünkü rahatsız ediyorlar beni. Yani düşünsenize ok çeviriyorsunuz. O minik şeylere gelmiyor. Kaç dakika boyunca sinir küpü oluyor. O yüzden minik ülkelerin sınırının yanına geldiğimde sileceğim. Üzgünüm. Ama yani prosedür gereği. Şimdi tekrar çevirelim bakalım. Aha Fransa. Orta. İyi. Fransa birazcık büyük bir devlet olduğu için orta diyebiliriz, birazcık küçük yani. Mesela su kadarı Ortadır. Birazcık oynamak da istemiyorum ya. Nasıl desem böyle. Sınırları birbirine katacağım ya. İğrenç bir sınır olacak diye korkuyorum. Aman bizden biz korkmuyoruz. Tamam. Tekrar çevirelim. Abi olmadı. Aha. İtalya'dan gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Aha Mısır. Oho. Gir gir usta. Başkenti tasıyoruz. Gir gir oh. Rahatladım. Hemen hepsini alalım. Mısır'ın başkenti burası. Evet. Ben Roma İmparatorluğu kuracağım abi. <laughs> Neyse çevirelim bakalım. Abi İsrail'e dur lan. Hamas'a gidiyoruz. Abi Hamas dediğim gibi küçük devlet. O yüzden Hamas'ı saymıyorum. Az önceki şeyi zaten Vatikan'da da yaptım. O yüzden İsrail'e saldıracağım. Ama dün gece bakalım. Abi dönmüyor. Orta. Şimdi İsrail kaç topraklı? Orta olmuyor. Kadarı. Güzel. Hem sınır güzelliği de güzel oldu. Abi çevrilmiyor ki. Aha gidiyoruz buradan. Libya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi kaç ne kadar alıyoruz? Orta. Lübnan'ın hiçbir şey kalmadı. Adamları sömürdük. Yedik, biçtik. Abi bekle. Bu orta olmadı. Bu orta oldu, tamam. Tekrar çevirelim. Evet gidiyoruz. Arnavutluğa gidiyoruz. Saka gibi. Hmm, ne yapacağız? Abi saka mısın? Arnavutluğun tamamını alıyoruz. Yeni başkentimiz Arnavutluğun başkenti. Bekle şuraya koyalım. Orta bir yere koyduk. Bir Mısır'a gidiyoruz. Bir İtalya, bir Anadolu. Mükemmel. Easy peasy. Şimdi çevirelim. Oo hizalı mı? Evet hizalı. Makedonya. Şimdi burada Makedonya üç toprak olduğu için direkt bir, iki, üç.
Aha. Hepsi geldi. Bir bir. Başkent buraya taşıyoruz. Bu arada benim için eğlenceli mi? Hayır. Yoruldum. Oo, Sırbistan. Sınavlara girdik. Bakalım. Aga be. Al, hepsini alamadık. Şöyle. Küçük bir kısmını alıyorum. Bak bir de ara sıra videoda müzik fazla oluyor diyorlar. Abicim valla benim kontrolüm dediğim uygulamanın sorunu. Oha. Kosova. Allah. Bir dakika ya. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Kosova'ya geldi de kalem gitti. Evet. Çevirdik. Hepsini alıyoruz. Sevinmedim çünkü etrafımızda sadece birkaç devlet var. Abi yoruldu. Çok yoruldu. Diğer bölüm tekrardan Ankara'da başkentimiz olacak. Sonra saldırdığımız yerlere ise öyle öyle gideceğiz. Şimdi tekrar çevirelim. Ya Allah. Karadağ geldi. Bekliyordum. Hepsini geldi. Yoruldum. Abi böyle videolar çekenler şimdi daha iyi anlıyorum ya. Sabır istiyorum benime. Sabır. Böyle bir de like almıyor ya. İşte o zaman sabırı görüyoruz. Meh. Sırbistan'a gidiyoruz. Hadi Sırbistan'a bak. Allah aşkına. Oh be. Sonunda. Çok istiyordum. Tamam. Avrupa'nın Fatihi. Kapattığımız bir ülke var mı? Aa, varmış lan. Biz Monaco'yu kapatmışız. Başka hangi ülkeyi böyle sıkıştırmışız? Yok, sadece Monaco. Monaco'yu alalım. Böylelikle Monaco'yu da aldık. Şimdi tekrar çeviriyoruz. Hırvatistan geldi abi. Hırvatistan Hırvatistan Lan Hırvatistan'ı alırsak Bosna Hersek de yanında bedava geliyor. Şimdi aga aldık aldık yalarım yalarım.
Neyse. Evet, böylelikle Bosna Hersek'e de elveda diyoruz. Burada Bosna Hersek'i başkentimizi taşımıyoruz. Çünkü ortada kaldığı için gidiyor. Baya baya Bulgaristan'dan uzak. Ben şu an Bulgaristan'ı almak istiyorum. Bir dakika lan. Daha yeni fark ettim. Kuzey e, Kuzey lan. Buranın ismi neydi? Benim mat coğrafya bilgi. Buraya kadar izleyenler buranın neresi olduğunu yazsın. Yani Kuzey Akdeniz. Aa, yazmayın yazmayın. Ya da yazın. Hadi ben biliyorum. Burası. Saldırabileceğimiz iki üç falan devlet var. Asla gidiyoruz lan. Abi yok. Ben o ülkeye gitmem abi. Tekrar. E gidersem de Libya hadi. Ya hayır ya, ben o ülkeye gitmem ya. Oğlum Çad ne? Romanya'nın aynı ikizi. Aklıma bir şey geldi. Kimse fark edemez. Merak etme Çad halkı. Artık Avrupalısınız. Bak NATO. Yani. Kıymetimizi bilin. Şimdi Çad'a saldırıyoruz arkadaşlar. Ya, bir, ya ben niye elimin ayarı yok? Hemencik siliyorum ya. Oh tamam. İyi, en azından hepsi gitti. Çad halkına bir ömür vermek için onları tas... Oo, Bulgaristan. Şükür. Tamamdır. El Pitito. Ne demek bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bence bu kadar yeter. İlk bölümden bayağı bir ilerledik. Özellikle şu Balkan seferleri, bir de İtalya'ya gitmemiz çok iyi oldu. Böyle kalacaksın. Böyle adam olacaksın. Böyle böyle. Ben Avrupalıyım. Yok. Neyse. Hepinize teşekkür ederim. Diğer bölümde görüşmek üzereyle. Hoşça kalın. Bay bay.